Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Bugün sizlerle beraber PK XD oynayacağız. Hatırlarsanız bir önceki videoda bir tane bisiklet almıştık ve bisiklet sayesinde ne videodan çıkmıştık. Yani videoyla tamamen nasıl yerlere gitmişti. Bu sefer videodan çıkmayacağız. Yani tabii inşallah videodan çıkmayacağız. Şu an dediğim gibi yer sıfır çekme etkinliği devam ediyor. Hatırlarsanız şuradan şuraya girmiştik. Buradan ödülleri alırken böyle altınlar vardı, elmaslar vardı. Bana totalde 10 tane elmas vererek video konusundan beni çıkartmışlardı. Bakın şu ve bu. Bu seferki videoda insanların evini gezeceğiz. Şimdi insanların evini gezeceğiz. Şuradan giriyoruz. Kapısı bir değişikmiş. Ev güzel gibi duruyor. Oo. Oo, muhteşem. Ama bazı şeyler gördüm. Mesela buraya neden böyle havada? Bak burası böyle. He, adam tepeye mutfak yapmış. Pardon, yemek oda. Oo, oğlum aşırı güzel. Aşırı güzel. Bak şurada bir tane yatak var. Oha. Ya oraya halı niyetine şey koymuş. Yok. Bak burada birazcık bozmuşsun. Burada birazcık bozmuş. Oo, orası belli ki çocuk odası. Harika güzel. Harika güzel. Burada bir tane pinball şeysi var. Görmüş olduğunuz gibi pinball koltuğu var. Burada şeyleri koymuş. Burası banyosu. Banyoda neden böyle şeyler var? Çözemiyorum. Ne yaptık abi? 2 dakika şey yap. Evet. Ev güzel. Güzel ama çok dolu. Ev güzel ama çok dolu. Zaten şu an ben nereden çıkacağımı bile bilemiyorum.
Ev güzel ama çok dolu. Ben bu eve 10 üzerinden 6 veriyorum. Yani biraz şey güzel tabii ki de ama çok dolu. İnsan gezemiyor. Hemen şurada şu Mert'i bırakayım ya. Ya sıkıldım. Mert'ten sıkıldım. Mert kapat. Şimdi bu eve gireceğiz. Altınlı altınlı. Çok iyi bir güzel sağlam bir eve benziyor. Bakalım hemen. Direkt böyle giriyorsunuz. Giremiyorum. Aynı eve bizle <laughs> beraber birisi daha giriyor. Şöyle hemen. Abi bu ev gezilmiyor bu. Acaba dur. Mesela burası şey odası. Değil mi? Burası yatak odası. Aynen. Çok benziyor. Yatak odası. Burası böyle. Burası yani biraz iyiymiş. Güzel. İyi, hoş. Güzel. Yapılabilir. Ama bence bu evi ben 10 üzerinden bu eve 3 veriyorum. Çünkü bu ev de çok dolu. Bir de yani çok aşırı fazla dolu. Ve bu eve girelim. Yani süslü müslü ya da. Peki renkli dış renkleri uyuşmamış. Ya mesela bu tarz evler yapın mesela. Çok dolu olmasın, çok da boş olmasın dedim. Burada Squid Game oynanır. Burada Squid Game oynanır. Birinci hatası burada neden bir şeyler uçuyor? Birinci hatası bu. İkinci hatası buradaki bloğu çok gereksiz. Ama aralarından en güzel banyosu olan bu. Bak küvete bak. Küvete bak. Küvete bak, bizim rahatlığa bak.
Ne olmuş lan rahatlığımda?
Küvet bizden şu an eziyet çekiyor. Yani bak mutfakla yemek odası iç içe geçmiş olabilir. Şuradaki bloğu kaldırsa daha güzel olurmuş. Ama güzel. Güzel. Güzel yani. Şuradaki odalarını bir gezelim. Burası koridor. Koridor bile dolu. Bunlar falan falan çıkıyor. Bunlar Cadılar Bayramı etkinliğinden. Tamam. Burada hayvanlar için bir yer var.
Ya bu fena değilmiş. Bu ev de güzel. Bu ev de güzel. Abi koltuklar falan abi, bu ev aşırı güzel. Ben bu evi çok beğendim. Ben bu eve 10 üzerinden 9 veriyorum. Oradaki birkaç hatadan birkaç puan kıracaktım ama 9 puana hak eden bir ev. Şimdi yeni eve geçelim. Evet, şu an yeni eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir yeni gelen pastane evi adındaki ev var. Bakalım pastane evi nasılmış. Hemen bakalım pastane evi. Hemen bakın, mutfak böyle. Mutfakları böyle tasarlamış. Bunlar neyle sipariş var. Yani ne sipariş vermek istiyorsanız. Yani bakın burada verebileceğiniz bir sürü pastane eşyaları var. Ondan sonra burası şey yeri. Burada da pastaneci kostümü var mesela. Video boyunca bununla gezeceğiz. Üste çıkalım. Bu arada duvarlar olmamış. Oradan birkaç puan gitti bile. Ama buraları mesela nasılmış? Bak buraları güzel. Özellikle pastane evindeki dondurma detayı, dondurma koltukları arası güzel olmuş. Evet mesela şimdi buradaki şey, yatak da güzel ama. Yatak da hoş. Bence yatak da alınabilir. O oyun salonundan o daha demin kırdığım puanları alıyorum. Daha demin kırdığım puanları alıyorum abi. Aşırı güzel ama pastaneyle işte uyumlu değil. Belki de adam orada yemek oyunu oynuyor. Belki de adam bir yemek pişirme oyunu oynuyor yani. Ne bileceğiz? Yani belki de oynuyor. Belki de oynuyor yani. Ve videonun sonunda size bir tane sürprizim olacak. Bekleyin hemen. Bu evde bir hemen bir gezelim. Ev boşsa yapacak bir şey de yok. Evet tamam değil. Duvar detayları yapmamış. Duvar detayları pek zaten bu ev için önemli değil. Mesela pastane işi ev mesela karpuz duvarlar vardı mesela. Onları alabilirmiş. Alamamış. Parası yetmemiş. Bilmiyorum, dolayı alamamış diye tahmin ediyorum. Ya da şu duvar beleşten geliyor ya. Şu duvar beleşten geliyor ya, belki de ondan. Yani hiç uğraşamam demiş. Bence bu duvarı satın almış bakın burada. Bence o duvara beleş ya, oradan almış. Burası herhalde oyun salon kısmı. Salon oyun odası. Sinema kısmı iç içe geçmiş. Bu hiç hoşuma pek gitmedi. Burası mutfak. Belli ki çok boş.
Ha, evi yeni aldığı için pek bir şey demiyorum. Burası böyle. Üst katta bomboş diye tahmin ediyorum. Yani üst katta bomboş. Ben de o arkadaşlar ben de bu eve 10 üzerinden 3 veriyorum. Yani bence yeni taşındığı için daha çok şeyler yapacaktır. Yani bu ev daha çok şeyler yapacaktır. Çünkü bayağı kapasiteli bir ev. Bakalım ne kadarmış. 70 bin altını vardı. Ben daha önce baktığım için bakın örümcek ev 70 bin lira. Pardon altın. 70 bin altın. 2 katlı 10 tane odası var. Bir tane arazi yuvası var. 250 mobilya sınırı var. Bakın böyle. Yani pahalı yani. Herkese varmayacak. Arkadaşlar şimdi o zaman sürpriz kısmına gelelim mi? Ben şimdi hemen sürpriz kısmını hemen size fıtı fıtı yapıp gidiyoruz. Ve işte arkadaşlar o mükemmel, mükemmel mi mükemmel, o muhteşem sürpriz tam karşınızda. Nasıl ama? İşte kaykay. Şuradaki yazıya dikkat. Tam bir klasik değil mi? Yani eski. Evet hemen bir aracı alıyorum. Vallahi aldım gitti. Aldım gitti vallahi. Haydi bakayım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah yani şişirmediğim hiçbir şey olacağını düşünmüyorum. Gelmiş. Nasıl? İşte sürpriz bu. Nasıl? Ve evet arkadaşlar video bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağı like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.